Merhaba. Canlı yayındayım ilk defa Emimin bilgisayarından ve tek. Görüntüleyin, like atın. Bu bilgisayardan ben bir sürü canlı yayınlar çektim. İki tane toplam. Evet, like atabilirsiniz zaten. Sohbet yazabilirsiniz. Ben elimden gelince cevap vereceğim. Görüntüleyin arkadaşlar. Like atın. Like atın. Like atın. Like atın. Evet. Biri görüntülesin. Like atsın. Su içip geleceğim arkadaşlar. Geldim. Evet, geldim. Hadi izleyin. Aa, bir kişi görüntülüyor. Bir kişi görüntülüyor. Hadi bir şeyler de yazın. Like atın. Lütfen çıkma. Ki görüntüleyen kişi. Lütfen çıkma. Biri merhaba canı yazmış. Sana da merhaba. Evet. Kimse görüntülemiyor hala. Lütfen girin. Girin. Lütfen girin. Girin. Çok tatlısınız yazmış. Sen de çok tatlısın canım. Teşekkür ederim. Kalp kalp göndermişler. Sana da kalp kalp. Süsleme göndermişler. Sana da süsleme. Çok tatlısın canım. İyi ki varsın. Teşekkürler.
Evet. Gözlerim mavi. Çok mutluyum gözlerim mavi olduğunda. Hadi bir kişi daha görüntülesin can ya da mesaj yazsın. Biri merhaba canım, çok tatlısınız. <clears throat> Sonlandır.